Evet değerli gönüldaşlar, yine %100 yerli ve milli Türk malı el yapımı projelerle yola devam ediyoruz arkadaşlar. Zalim Kartal'ın üstüne kendi geliştirmiş olduğum %100 yerli ve milli düşman devlet ABD'ye karşı geliştirdiğim araç üstü Gökbörü Panzer Port Bagajı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ufaktan yayınımıza girmeden önce bagajımızı bir 360 derece göstereyim. Evet arkadaşlar, bunun adına Panzer. Panzer dedim. Yani çelik kuvvetlerin nasıl panzeri varsa biz de Zalim Kartal'ı Türk dağcılık ve kampçılık kültürü kapsamında dönüştürdük. Evet arkadaşlar, %100 yerli ve millidir. Panzer port bagajımız. Evet, Zalim Kartal'a an itibariyle montaladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavan üstü 0'a 0 port bagajımız. Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli projelerle yine yola devam ediyoruz. Evet, yaşasın kutsal Türk devleti diyerekten milli projelerde tam gaz yola devam. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı yerli ve milli üretimlerimizde yola devam ediyoruz arkadaşlar. Kendi geliştirmiş olduğum özel bir port bagajdır. Adeta iç düzenini de videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz arkadaşlar. Çelik kasa mantığıyla tabii dış düzeneğinin içinde ayrı bir de güçlendirici şase sistemi var arkadaşlar. Onu da kendim tasarladım, dizayn ettim. Evet arkadaşlar, yayınlarımız devam edecek. Tabii yayının sonunda port bagajımızın Gökbörü Panzer port bagajımızın üstünde bazı tarihsel simgeler var arkadaşlar. Çift gövdeli, tek başlı aslan figürü. Evet arkadaşlar, bunların da açıklamasını detaylı bir şekilde öncelikle adım adım bu port bagaj nasıl yapılır, milli detayları sunduktan sonra değerli gönüldaşlarım, tabi videonun sonunda tarihsel figürlerimizin tarihsel, bilimsel açıklamaları ve port bagajımızın açılış sistemi, iç düzenek, bunları videonun sonunda ufak bir tarih sunumuyla taçlandıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gökbörü Panzer port bagajımız an itibariyle devrede. Her türlü yerli ve milli projelere tam yol ileri. Evet, yayınımıza şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Tüm çalışmalarımızı adım adım göstereceğiz. Yapmış olduğum detayları ve dostlarımızla yapmış olduğumuz sistematiği, bu projemin uygulanmasında bana yardımcı olan demirci arkadaşımız, reklamcı dostumuzdan da Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, sözü uzatmadan yayına başlıyoruz ve tüm yapım aşamaları, adım adım yapım aşamalarından sonra videonun sonunda görseldeki simgelerimizin açıklamasını yapacağız. Evet, Gökbörü Panzer Araçüstü Port bagajımızın sunumu başlıyor. Gönüldaşlar, yine yerli ve milli bir gün. Zalim Kartal'a %100 yerli ve milli Türk malı port bagaj yapımındayız arkadaşlar. Tavanımıza gelecek %100 yerli ve milli, dünyada emsali olmayan bir yapıt yapacağız yine arkadaşlar. Yerli projelerimizle devam ediyoruz. Ustamız ölçüleri hesapladık. Ona göre şu an ayar vermekte. Evet, bir kuvvacı ustamız tarif ettiğim gibi ölçülere göre ayar veriyor arkadaşlar. Şu an yapım aşamalarındayız. Mücadelemiz devam ediyor. Eyvallah. Evet arkadaşlar, düşman devlet ABD'ye karşı yerli ve milli üretimlerle yola devam ediyoruz. Yayınımız devam edecek. Taraf şu lambanın hizasına eğim gelecek. Bak kaç santim? Dur bakayım şöyle. 12 hatta 13 olabilir.
Tamam abi, 12 ise 10, 14, 16 olacak.
10, 12,
Gel.
Aynen. Oradan inişi. 12'ye 12'ye sabitle babacan. Eğim güzel olur.
12'ye keseceğiz, o 16 olacak.
Heh. Tamam.
Yani benimle alakalı olan bir şey değil.
Yok yok.
Profil payları var ya.
Aynen. Ona göre oturtalım. Evet değerli can dostlar, ön noktalara eğime gidiyoruz. Deminki ölçtüğümüz 12 santimi. Evet arkadaşlar, milimetrik ayar devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. Evet değerli can dostlar, an itibariyle şekillenmeye başladı Kuvayi Milliye Bagaj sistemimiz. Çalışmalar devam ediyor. Ana iskelemiz. Milli mücadele an itibariyle devam ediyor. Evet. Durmak yok, yola devam. Yaşasın kutsal Türk Devleti.
Kapaklı olacak arkadaşlar. Otomatik kilit sistemi, menteşeler. Evet değerli gönüldaşlar, iç kapak sistemine geçtik. Yerli ve milli kilidimizi içten atacağız. Gördüğünüz gibi kapak bu şekilde açılacak. Böyle kapanacak. Şu şekilde açılacak arkadaşlar. Tamamen. Gördüğünüz gibi an itibariyle şekillenmeye başladı. Hedefe doğru, Kızıl Elma'ya doğru ilerliyoruz. Değerli can dostlar, an itibariyle menteşelerimizi kaynatıyoruz. Genel manada şekillenmiş vaziyette %80 itibariyle Kuvayi Milliye direnişi Gökbörü yerli ve milli port bagajda son adımlara doğru yaklaşıyoruz. Evet, Gökhan kardeşim Kuvayi Milliye ruhuyla yerli ve milliye kaynak atıyor. Yolculuk devam ediyor. Değerli gönüldaşlar, an itibariyle kilidimizi de taktık. %85 oranda tamamladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı yerli ve milli Gökbörü katil mayın araç üstü port bagajımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistem budur.
Yay değil abi. Amatör. Bir de amatör taksa.
Çalışmalarımız an itibariyle devam ediyor. Değerli gönüldaşlar, şimdi de zincir sistemine geçtik. Açıldığı zaman kendi kendine havada tutacak. Evet, çalışmalarımız devam ediyor. Evet arkadaşlar, zincir sistemi, hatta ekstradan da bir boru T sistemine de geçiyoruz. Şunu bir tut babacığım, tam şunu bir görüntü açısıyla. Dur. Heh. Şunu da gösterelim. Evet arkadaşlar, araç üstündeyken bu şekilde de olur. Şu açıdan da bırakabiliriz. Çalışmalarımız an itibariyle devam ediyor. Can dostlar, yerleştirme anındayız. Evet, Zalim Kartal'ın üstüne önce test aşamaları bakıyoruz arkadaşlar. Efsane bir duruş oldu. Bunlar kaynatılacak. Boya atılacak. Sonra da kaplamamız devam edecek. Evet arkadaşlar. Yerli ve milli Kuvayi Milliye Port Bagaj. Evet. Efsane bir duruşa geçiş yaptık arkadaşlar. Tabii kaplamaları üzerine vurduğumuzda şahane bir görüntü oluşacak. Çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi de açılma sistem test an itibariyle. Evet arkadaşlar.
Bu şekilde kapattığımızda zincirler otomatikmen içinde kalıyor. Evet, çalışmalarımız tam gaz devam ediyor değerli gönüldaşlar. Değerli gönüldaşlar, an itibariyle boyama işlemimiz de tamamlandı. İleriki aşamalara geçiyoruz. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı Gökbörü katil mayın panzer port bagajımız boya aşamasından geçti. Çalışmalar devam ediyor. Değerli gönüldaşlar, kaplama işlemine geçiyoruz. Parçamızın birini kestik. Ustamız ayar veriyor. Ya Allah, Bismillah. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı Gökbörü yerli ve milli port bagajın kaplama aşamasındayız. Çalışmalarımız devam ediyor. Gönüldaşlar, Orta Doğu'nun ve Balkanların en hızlı abimiz var, Muhsin abimiz. Kuvayi Milliyeci en hızlı kaplamacısı. Evet, şu an işlem yapıyor. Ya Allah, Bismillah. Evet arkadaşlar, çalışmalarımız an itibariyle devam ediyor. Gönüldaşlar, ikinci kaplamaya da geçtik. An itibariyle çalışmalar devam ediyor. İş bitiminde brandayı da çekeceğiz. Tamamen bagaj formasyonuna dönüşecek. Evet, milli mücadele an itibariyle devam ediyor. Değerli gönüldaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla an itibariyle şekillenmeye başladı. Evet arkadaşlar, kullandığımız malzeme alikobat. Yani çift tarafı alüminyum, içi sert plastik olan. Evet arkadaşlar, şekillenmeye başladı. Muhsin ustamızın elleri dert görmesin. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı kaplamacısı olarak. <laughs> Eyvallah. Evet değerli gönüldaşlar, an itibariyle modifikasyonumuz tamamlanmış vaziyette. 3-5, evet, bir kolon daha atılacak. Gördüğünüz gibi Kuvayi Milliye ruhuyla çalışmalar devam ediyor. Değerli gönüldaşlar, bizde durdurak yok. Kuvayi Milliye ruhuyla milli mücadeleye devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hava karardı arkadaşlar. İç kaplamaya geçtik. Muhsin abim milli direniş sergiliyor. Kuvayi Milliye ruhuyla. <laughs> Evet, çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. İç dizayndayız. Tam yol ileri. Evet değerli gönüldaşlar, port bagajımızın iç kısmına geçtim.
Arkadaşlar şöyle tarif edeyim. Şimdi buralara halkalar attım ben. 10 tane. Şu demir şasenin içine kaynattım. Tabii iç döşeme olarak arkadaşlar bunu çoğunuz bilirsiniz. Genelde dükkanların önüne kesilen paspas plastiktir. Ve yumuşak etkeni de var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve bunu içine yerleştirmemiz sebebi arkadaşlar koyacağımız malzemeler en azından olduğu gibi oturduğu gibi kalır. Ses yapma durumu da tamamen ortadan kalkmış oluyor. Şu halkaların sebebi de arkadaşlar 3-4 tane şey aldım ben. Genelde bu motorlar bisikletlerin arkasına sepete bir şey konulduğunda bu elastiki şöyle kancalı lastikler var ya arkadaşlar. Örneğin ne koyarsanız koyun kancayı birden takıp bağlayıp yani hepsini birbirine gergili bir şekilde tutma olayıyla uğraşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani şu maddeyi de göstereyim. Evet şu şekilde yakından. Evet arkadaşlar, kullandığım malzeme bu. Yani bunun bir de bir özelliği var tabi. Yani herhangi bir su girmesi durumunda bile suyu çekecek durumu yok. Evet arkadaşlar, çalışmalarımız an itibariyle devam ediyor. Değerli gönüldaşlar, şimdi Muhsin abimiz tarif ettiğim figürleri yerli ve milli sistemlerle baskıya geçeceğiz arkadaşlar. Çalışmalarımız an itibariyle devam ediyor. Figürlerimiz bagajımızın üstüne gelecek. Gökbörü Panzer bagajımıza gelecek olan figürlerimiz arkadaşlar. Evet, baskıda makinemiz birazdan çalışacak. Çalışmalarımız devam ediyor. Değerli can dostlar, Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı Cumhuriyet tarihinde bir ilk baskılarımızı arkadaşlar mikelaj olacak. Evet, olmamışı başarmak bizim işimiz. Efsane olacak. Yerli ve milli makinemiz çizime başladı. Milli direniş devam ediyor. Evet değerli gönüldaşlar, Kuvayi Milliyeci Muhsin abimizin elleri dert görmesin. Düşman devlet ABD'ye karşı Gökbörü, Panzer, Barikat, yerli ve milli el yapımı, Türk malı bagajımıza Muhsin abimiz ayarı veriyor. Evet görüyorsunuz. Yiğit şanıyla alınır derler. Evet arkadaşlar, işte milli figürlerimiz. Evet, Cumhuriyet tarihinde bir ilki gerçekleştiriyoruz. İlkleri yapmak bizim işimiz. Arkadaşlar kabartmalarımız komple yerli ve milli mikelajdan oluşuyor. Çalışmalarımız devam ediyor. Değerli gönüldaşlar, Kuvayi Milliyeci Muhsin abimiz ilk milli dokunuşu yaptı.
Devamını getireceğiz inşallah. Muhsin abi, arkadaşlar seni merak ediyor. Bari en azından Aynı.
Ben her an meşhur olabilirim.
<laughs> İki kelam arkadaşlara bir şey söyle reisim. Ne diyorsun?
Ne söyleyeyim?
Hem şu görüntü karesini de alalım. Evet. Evet abi. Tüm Türkiye seni dinleyecek yakın zamanda.
Aksaray'ın <clears throat> 68 Aksaray'ın en güzel, yani memleketimiz güzel zaten. İlk dükkan açan esnaf reklamcı arkadaşlardan yani aynı gruptayım. Aksaray'da yaşıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
<laughs> Eyvallah abi, ellerin dert görmesin. Evet arkadaşlar, milli dokunuşumuz devam ediyor. Çalışmalarımız devam edecek. Kuvayi Milliye ruhuyla şöyle bir de kadrajı alalım. Evet arkadaşlar, mikelaj yaptık. Efsane bir parlayış olacak. Uyum, ahenk 10 numara. Geri kalanlarına da devam edeceğiz. Çalışmalarımız, milli mücadelemiz an itibariyle devam ediyor. Evet. An itibariyle yerli ve milli dokunuş gerçekleşti. Tabii kapalı alandayız. Dışarıda mikelaj olduğu için daha da parlaklığını verir. Evet değerli gönüldaşlar. Şimdi arabamıza montaj işlemine geçeceğiz. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı dimdik ayaktayız. Ok gibi icraat oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı her alanda milli duruşumuzu sergiliyoruz. Evet. Çalışmalarımız devam ediyor. Evet değerli can dostlar, an itibariyle yayınımızın sonundayız. Yerli ve milli Gökbörü Panzer araçüstü port bagajımızın sunumunu yaptık. Arkadaşlar videonun başında Gökbörü port bagajımızın üstündeki tarihsel simgelerin açıklamasını yapacağım demiştim. Bu bağlamda gelmiş olduğum mekan itibariyle arkadaşlar Aksaray'ımızın Kılıç Arslan Parkı'dır. Evet, konuya binaen değerli gönüldaşlarım, şimdi tabii eski simgelerimizi biliyorsunuz. En altta tarihte kurulan ilk Türk Devleti, Göktürk Devleti'nin kurtbaşlı sancağı var. Camımızın üzerinde yine Türk bayrağımız olan Osmanlı öncesi Selçuklular döneminde çift başlı kartalımız. Yani başlarının sağa ve sola doğru olmasının sebebi Türklerin dünya hakimiyeti. Yani hem batıda hem doğuda Türk hakimiyetini temsil ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza gelecek olursak değerli gönüldaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çift gövdeli tek başlı aslan figürü var. Bu Kılıç Aslan'ın mührüdür aynı zamanda. Evet, şöyle biraz daha yakın göstereyim. Selçuklu Sultanı 2. Kılıç Aslan döneminde Aksaray'da Alayhan'ın İpek yolundaki kervansarayın en tepesinde yer alan bu çift gövdeli tek başlı bu figür aynı zamanda Anadolu'da tek Aksaray'da mevcuttur arkadaşlar. Yani Kılıç Aslan'ın mührüdür. Aslan tarihte gücün sembolüdür. İslamiyet'ten önce ve sonra Türklerde aslan figürü yer yer görülmüştür arkadaşlar. Ancak buradaki sembolü özel kılan yani aslanın çift gövdeli ve tek başlı olmasıdır. Yani Karahanlar'da Tirmiz Sarayı'nda tek başlı çift gövdeli aslan görüyoruz ancak Anadolu'da sadece Aksaray'da var arkadaşlar. Ortadaki, şöyle göstereyim. Ortadaki aslanın tam kafa hizasında bulunan sembol taçtır arkadaşlar. Yani sultanların tacını simgeler. Biraz daha aşağı indiğimizde yani kılıcın kabzasını görüyoruz. Hemen alt tarafında ise kılıcın kını bulunuyor. Yani bu kılıç aynı zamanda hayat ağacının simgesidir yani. Ağaç köklerine indiğimizde, ağaç köküne indiğinizde arkadaşlar şekli görüyorsunuz herhalde. Çiçek görüyoruz. Yani bu çiçek de hayatın yeniden doğuşunu ve ölümden sonra tekrar dirilişi sembol ediyor. Çiçeğin üzerinde bulunan kuş motifi ölümden sonra Rabbimize yükselen ruhları temsil ediyor. Hayat ağacını takip ederek göğe yükselen ruhları anlatıyor arkadaşlar. Yani şimdi kuyruk kısmına bakıldığında yılan figürü var. Bu figürde düşmanları ya da bir sistemi bozmaya çalışan kötü varlıkları temsil ediyor. Bu sistemi Kılıç Aslan koruyor arkadaşlar. Yani bu şekilde bu mührün anlamı var. Şu an yani bizim ilimizde de tüm resmi kurumlarımızın amblemi haline geldi. Tabii hemen yan tarafa geldiğimiz zaman Türklerin ilk milli alfabesi Göktürkçemiz sağdan sola doğru okunur. Evet arkadaşlar, Türkiye haritamızı da neşrettik. Tabii buraya geldiğimizde agresif kurt hilal içinde. Tabii arkadaşlar Simüle ediyoruz. Yani milli duruşumuzu, tarihsel kimliğimizi hiçbir zaman inkar etmiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerli ve milli projelerle yola devam ediyoruz. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı Panzer, Gökbörü Panzer araçüstü bagajımızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi bagajın iç kısmını göstereyim ben size. Değerli gönüldaşlar, port bagajımız öne doğru açılıyor arkadaşlar. Zincirle destek kuvveti var. Şu şekil göstereyim. Evet arkadaşlar. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi çift zincir kaynattım ben buraya. İçini de görüyorsunuz. Arkadaşlar, halkalar daha önce videonun ortasında görmüştünüz. Halkaları kaynattık. Zemin sağlam. Tabii koyacağınız eşyaları arkadaşlar her türlü şu şekilde ki bir elastiki, yani sünen cisimle arkadaşlar bu şekilde malzemenizi sabitleyebilirsiniz. Çok geniş bir hacme sahip. Evet, milli düzen bu şekilde arkadaşlar. Öne doğru açılıyor. Tabii kapatacağımız zaman şu şekil, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, kapanma aşaması. Bıraktığınızda kapanıyor. Evet değerli can dostlar. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı yerli ve milli projelerimizle yola devam ediyoruz. Son sloganımız eşliğinde yayını durduruyorum. Yaşasın kutsal Türk devleti diyerekten yayını kesiyorum arkadaşlar. En derin saygı ve hürmetler.